Bıçaklar ve Ekipmanlar kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Ben Çağdaş. Bugün Sigun kesim tahtası ile karşınızdayım. Bitirdik. Nihayet. Çok şükür bitti ve şu an karşınızda. End grain bir kesim tahtası tasarladık. Aslına bakarsanız 5 farklı modelimiz olacak başlangıç olarak. Bu klasik giriş seviye olarak düşündüğümüz bir model. Düz, klasik ve sade. Tam 4 santim kalınlığı var. 50 santime 30 santim. Bu tamamen benim bunca zamandır, yani bu zamana kadar olan deneyimlemelerimden yola çıkılarak oluşturulmuş bir ölçüdür. Tabii bunun daha ufak boylusunu da yapmayı düşünüyoruz. Hani şöyle diyeyim. 35'e 25, hatta 80'e 50. Farklı ebatlarda yine varyasyonları yapılacak. Hatta yeni modelimizi de görüyorsunuz. Tuğla duvar şeklinde bir model yapacağız. Sonra da 3 boyutlu modellere doğru yelken açacağız. Tabii bunu sadece Türkiye iç piyasasında düşünmüyorum arkadaşlar. Yurt dışı sevkiyatlarını gerçekleştirebilmek için de gerekli kalite standart belgeleri hazırlanıyor şu anda. En başından beri diyordum yani Sigun'u oluştururken tek amacım sadece Türkiye piyasasında ekmek yiyelim derdimiz bu değil aslına bakarsanız. Dünya genelinde global anlamda Türkiye'yi mutfak anlamında böyle çok temsil eden bir marka yok. Bizim amacımız dünyada Türkiye'den çıkan bir malın rağbet görmesi. İşte aa bak Türklerin şu ürünü var, adamlar bu işi biliyor, yapıyor dedirttirmek. Çünkü biz hep yabancıların malzemelerine, ürünlerine bu yorumu yapıyoruz. Biraz da onlar bize yapsın isteyerek yola çıktık. Şimdi neden 4 santim bir kalınlık diye soracak olursanız mukavemetli olmasını istiyorum. Sağlam, oturaklı olmasını istiyorum. Peki niye daha küçüğünü yapmadım örnek olarak da böylesi 30'a 50 bir ölçü yaptım? Çünkü burada çalışmak inanın çok rahat. Yani şurada çalıştığınız zaman bıçağın bu yüzüyle hiçbir zaman itme işlemi yapmıyorum normalde. Sevmem, size de tavsiye etmiyorum. Hatta bunu açıkladığım bazı içerikler var. Kesici ağzı buraya doğru büküyorsunuz. Şu hareketi tahtanın üzerinde bıçağınızla yapmayın arkadaşlar. Çalıştınız, kestiniz.
Bıçağın sırtıyla itebilirsiniz ya da elinizle itebilirsiniz. Sonra devam. Bu ölçü ne keserseniz kesin. Diyelim ki iki tane söğüş soğan doğradınız, aldınız kenara. Biberlerinizi doğradınız, aldınız kenara. Hala çalışma alanınız mevcut. Yani ölçü olarak büyük olması aslında çalışma alanı açısından rahatlık sağlayan bir durumdur. Geniş olması mukavemetli olması içindir. Peki niye tahtaları dümdüz kesip birbirine yapıştırmadık ya da niye tek parça bir tahtadan imal etmedik bu ürünü? Arkadaşlar şurası dümdüz görüyorsunuz. Hatta yakın çekimini de ekleyeceğim. Üst tarafa baktığınız zaman da desenli bir yapı görüyorsunuz ama bu desenler hep birbirine doğru. Yani dizilimleri farklı. Bunun sebebi şu. Niye burayı düz yapmadık? Burası damarlı olmadı da burası damarlı oldu. Cevabı çok basit. Bıçak bu damarlar üzerinde ahşabı kesmeden ilerliyor. Bu birinci etken. Yani mukavemeti arttırdık. Ne yaparsanız yapın, bakın sürtüyorum. Hiçbir şekilde en ufak bir deformasyon ve iz yok. Tabii bunun tek sebebi bizim bu damarları yönleriyle beraber üst tarafa almış olmamız değil. Üretim standardını bir üst seviyeye çekerek daha kaliteli olması açısından, daha lezzetli olması açısından arkadaşlar ağaçları tamamen fırınlıyoruz. Bu hem ağacı sertleştiriyor, mukavemetini arttırıyor hem de dayanıklı bir hale geliyor. Aynı zamanda temizlik esnasında suyla olan teması minimize ediyor. Yani normal bir ahşap kesim tahtasını yıkadığınız zaman anında içine su çekerken bu ahşap, bu ağaç içine suyu anında almıyor. Çünkü fırınlanmış ve yüzeyi sertleştirilmiş bir ağaç. Yani gönül rahatlığıyla içine su çeker mi acaba şüphesi taşımadan anında temizleyip, yıkayıp, kurulayıp kaldırabilirsiniz. Bu açıdan çok keyifli, çok lezzetli bir ürün olduğunu düşünüyorum. Seviyorum ya. Bu tarz tahtaların, yani end grain denilen bu tahtaların bakımı da ciddi anlamda çok kolay. Herhangi bir şekilde bizim ürünümüz olur ya da başka bir bal mumu karışımı da olabilir, hiç fark etmez. Bunu bir bezin üzerine yani koyup kuru bir bezle, hatta lifli bir bezle, sargı bezi tarzı bir bezle üzerine yedirdiğiniz anda komple kenara koyun, kaldırın. 15-20 dakika bekledikten sonra tekrar kuru bir bezle üzerindeki son katmanı, cilayı verin. Yıllarca mis gibi kullanın. İnce, küçük, ebatlı modeller yine tercih edilebilir ama bu evladiyelik bir ürün. Benim çok hoşuma gidiyor. Ciddi anlamda son 2 gündür kullanmadan duramıyorum.
Dün tatbik ettim, bir de bugün tatbik ettim. Yani son 2 gün dediğim bu son 2 gündür. Umarım güzel olmuştur. Umarım keyif alırsınız. Yani hoşunuza gider bu ürünümüz. Bu arada bunu da dürüst bir şekilde söyleyeyim. Altında şu an kaydırmaz bez var. Çünkü benim masam cam biliyorsunuz. Ve ne yaparsam yapayım ileri geri hareket ediyor masanın üzerinde. Bu yüzden altına kaydırmaz bir bez koydum ki içeriği daha rahat çekebileyim diye. Girişte bir intro gördünüz zaten kullanırken. Ne yaparsam yapayım maşallah gayet güzel görünüyor. Bir sonraki içerikte arkadaşlar AliExpress üzerinden aldığım şu an yeniden satışa çıkarılmış bir Kiritsuke modelini inceleyeceğiz ve hatta ufak bir keskinleştirme işlemi yapacağız. Birkaç tane yeni taş siparişim oldu. Bunlarla alakalı da teslimat süresini bekliyorum. İnşallah keyif aldığımız bir içerik olur. Hatta taşları beğeniriz ki tavsiye ederiz. Siz de faydalanırsınız. Son olarak içeriğe son vermeden evvel buradan yetkililere seslenmek istiyorum. Gördüğünüz gibi kapağım hala yok. Çünkü yapan yok. Millet o kadar tok ki. Adama diyorsun ki gel şunu yap. Abi uğraşamam diyor. Bir tane kapakla vakit harcayamam ben diyor. Komple mutfağı yenileyeceksek geleyim. Buradan yetkililere sesleniyorum. Mehmet Ali Bey bize yardım etsin. Paramız yok, yaptıramıyoruz. Yapmıyorlar yengem ne yapayım modunda ki bu da Mazhar Alanson'un Kirpi adlı filmdeki o falcı karakterini canlandırdığı esnada söylediği bir cümledir. Gösteriyorlar yengem ne yapayım diye. <laughs> O geldi aklıma birden, niye geldi bilmiyorum ama mutlaka izleyin, çok güzel bir filmdir. Güven Kıraç, Mazhar Alanson. Benim keyif aldığım bir filmdir. Evet, bu kadar sohbet yeter şimdilik çünkü baba gitmek zorunda. Bir sonraki içerikte görüşelim arkadaşlar. Hoşça kalın.